Bugün size başka bir printer'dan bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz printer arkadaki Ender beş Plus otuz beşe otuz beş kırk baskı hacmine sahip bir yazıcı ve bayağı büyük baskı alabiliyor. Bunu yaklaşık biz bir aydır kullanıyoruz. Sevdiğimiz sevmediğimiz özelliklerinden ve bunu almayı düşünenler neden alsınlar neden almasınlar onlardan bahsedeceğiz. İlk önce fiyatından bahsedeceğim. Bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi bir. Bugün için fiyatı beş bin beş yüz T L civarı, internetten satın alabiliyorsunuz bu yazıcıyı. Fiyatı bence çok çok iyi. Diğer bu boyutta basan yazıcılara kıyasla çok çok daha iyi. Zaten Ender fiyat performans ürünleri üretiyor. Creality üçten biliyorsunuz bütün dünyaya yayılan, hemen herkesin kullandığı bir yazıcı oldu Ender üç ve Ender üç Pro, Ender üç V iki. Bunların hepsi dünyada şu an en yaygın kullanılan yazıcılar. Ender beş Plus o kadar yaygın değil çünkü fazla büyük. Bayağı fazla büyük. Yani normal böyle bir şeye ihtiyacınız yoksa kesinlikle tavsiye etmeyeceğim bir şey. Ama büyük baskılar almak istiyorum derseniz gerçekten ideal bir yazıcı. Bizim alma sebebimiz şuydu. Biz işte modelleri basıyorduk. Adamın kafasını basıyoruz. Kafayı dörde bölüyoruz. Bu sefer sürekli o kafanın birleşim yerlerindeki çizgileri yok etmeye çalışıyoruz vesaire. Bu bizi çok uğraştırıyor ve kafayı bölmek de bayağı bir zamanımızı alıyordu. Büyük baskı aldığımızda bu sorunu çözebilmek için bunu aldık. İlk önce kötü özelliklerinden başlayacağım. Çok büyük olduğu için baskı alanı, baskılar aşırı uzun sürüyor ama bu çok yapacağımız, çözebileceğimiz bir şey değil. Büyük olduğunda maalesef böyle bir şey oluyor. Zaten printerlar genel olarak yavaş basıyorlar. B L Touch'ında bir problem yaşadım ben. Onu anlatmak istiyorum. Herkeste olmuyordur muhtemelen ama B L Touch bir arıza verdi. Ne arıza verdiğini de tam olarak anlayamıyorsunuz. Bu aşağı inmiyordu uç kısmı. Ölçüm yapıyor gibi yapıyordu ama sürekli tablo aşağı doğru iniyordu. Sürekli aşağı doğru iniyordu ve hiçbir zaman sıfırlamayı yapamıyordunuz. Elinizde sıfırlıyordunuz falan filan. O da çok saçma oluyor tabii. Bunun çözümü aslında çok basitmiş. B L Touch'ın hemen üstünde bir alyan yuvası var. Oradan böyle çok hafif oynadığınızda bu ayar düzeldi ve tekrar sorun yapmadı. Ama bunun dışında bir de diğer sorun, bazen ince bir ayar yapmanız gerekiyor. Yani ne kadar on on beş noktadan sıfırlama alsa da, referans noktası alsa da bazen aşağıda ya da yukarıda kaldığı zaman burada Adjust Live Z denen bir kısım var. Oradan böyle birazcık yukarı birazcık aşağı diye baskının tam yapışması için ayar yapmanız gerekiyor. Yoksa bir ucu kalkıyor ve zaten kalktığı zaman baskıya tutunamıyor. Bir de zaten çok günler süren baskılar olduğu için iyi tutunması çok çok önemli. Bazen o ayarları yapmanız gerekiyor. Filamentin bitmesi büyük bir sorun. Genelde bizim bastığımız ortalama baskı süreleri üç gün, dört gün, beş gün, buna attığımız ortalama baskının süresinden bahsediyorum. Ve üç dört gün boyunca filamentin bitmemesi lazım ya da sürekli kontrol ediyor olmanız lazım. Biz bir kiloluk filamentler kullanıyoruz. Bunlar çoğu zaman bitiyor ve bizi sorun yaşatıyor. Onun için işte Porima'nın üç kiloluk filamentleri var. Onlardan tavsiye ederim. Başka böyle üç kilo satan var mı bilmiyorum ama başka iyi bir marka varsa onu da alabilirsiniz. Biz Porima'dan çok memnunuz. Bir diğer sorun Ender üçlere kıyasla birazcık daha geç ısınıyor ki bu da çok normal. Tablası daha büyük olduğu için daha geç ısınıyor. Zaten kafa kısmı Ender üçlerle tamamen aynı.
Aynen.
Yine mekanizmaları aynı. İşte filament iten kısmı aynı, ekstrüder kısmı aynı. Her şeyi aynı. Sadece işte tablası birazcık daha büyük. Bir de genel kasanın çalışma mantığı birazcık daha farklı ama kafa kısmındaki hemen her şey aynı diyebilirim.
Dokunmatik ekranı mevcut. Şu alan da çok temiz olmuş. Çift Z eksen olması tablayı daha stabil şekilde tutuyor.
Hı hı.
Bu da baskıların daha temiz çıkmasını sağlıyor.
B L Touch özelliğinde yani, e, şu aradaki eksen daha stabil duruyor ve çok ayar yapmanıza gerek kalmadan B L Touch'la, e, on altı noktadan sanıyorum dört, dört, on altı noktadan kayıt alarak hafızaya alıyor ve baskı işlemini başlatıyor.
Sanırım bayağı bir yapıyor. Baskı esnasında oralarda biraz iniyor, biraz yükseliyor ve tam sıfır noktasını buluyor. Ona göre de ayarlama yapmıyor.
Hı hı.
Çalışırken de ayarlama yapabiliyor. Bu çok iyi bir şey.
Bir sevdiğim özelliği de filament sensörü var. Filament takıldığında, bittiğinde baskınız duruyor. Filamenti tekrar taktığınızda aynı kaldığı yerden devam ediyor.
Aynen öyle. Aynen.
Ee, yazıcının genel boyutu altmış beşe altmış beş gibi. Biz iki kişi taşıyoruz. Zaten arabaya falan pek sığan bir yazıcı değil.
Evet, evet. Yani bir de yer bulmakta da biz çok zorlandık. Hala nereye koyacağız, nereye koyacağız?
Evet.
Böyle tam bir yer bulamıyorsunuz çünkü gerçekten fazla büyük. Enderler öyle değil, bir rafa koyuyorsunuz ve orada çalışmaya devam ediyor ama bu bayağı büyük. Orada sorun yaşıyorsunuz.
Diğer yazıcılarla şeyi aynı. Mesela atıyorum Ender üç Pro'da bir dilimleme aldınız ve buna S D kartı taktınız. Sadece tablo büyük olduğu için atıyorum Ender üç Pro'da ortaya basacaksa bunda sağa sola kayma oluyor ama yine de o aldığınız render'ı aynı özelliklerde basıyor.
Evet, birazcık kaydırıyor. Aynı cihazda basabiliyorsunuz. Çok iyi bir özellik çünkü size bayağı bir zaman kazandırıyor.
Evet.
Bir diğer benim sevmediğim özelliği şu, özel karakterleri görmüyor maalesef. Dosyayı dilimliyorsunuz, karta kaydediyorsunuz.
Hı.
Eğer olduğu gibi bırakırsanız alt tire varsa, işte noktalama işaretleri vesaire varsa hiç o dosya kartta değilmiş gibi bir tepki veriyor. Tekrardan düzeltmeniz gerekiyor. Bir süre sonra alışıyorsunuz ama yine tabii çok hoş bir şey değil. Her seferinde uğraştıran bir şey.
Ben bir de tavsiye vereceğim bir konuda. Bunun üzerinde sıfır dört nozzle yazı şey var, uç var. Tip yazıcıları alanlar genelde büyük işler yapıyor. Bizim gibi işte kasktır, daha çok body kitler vesaire. Yani bunu nozzle'ı sıfır altıya sıfır sekize çıkarırsanız ve baskı dilimlemeyi de buna göre yaparsanız daha hızlı sonuç elde ediyorsunuz. Yazıcının filament tıkanma gibi bir şey de kalmıyor. Özelliği de ortadan kalkmış oluyor.
Evet, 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 evet. Anıl'ın söylediği şey çok mantıklı. Aynı zamanda süreden de kazanmış olursunuz. Bir de zaten büyük şeyler bastığınız için küçük figürlerdeki kadar fazla detay olmuyor. Büyük şeyler daha kaba oluyor ve zımparalanması daha kolay oluyor. O yüzden siz buradan bir gün kazanıp zımpara belki yarım saat harcayıp o sorunu çözebiliyorsunuz. Bu da çok mantıklı bir şey. Yapmanızı kesinlikle öneriyoruz.
Nozzle'ın bu arada maksimum sıcaklığı iki yüz altmış dereceye kadar çıkıyor. Tabloda yüz on dereceye kadar çıkıyor. Ya bu öz-, bu özellikleri neden söyledim? Biz genelde P L A basıyoruz. Ama P E T G veya A B S, A B S için de çok güzel bir yazıcı. Bunun dışını kapatabilir mesela kullanıcılar. Bu şekilde A B S ile hani hava giriş çıkışını da önlemiş olabilirler ve rahatlıkla A B S de basabilirler.
Aynen.
Ee, biz genelde tabii P L A basıyoruz. A B S biraz zor basılan bir filament.
Hem yüksek sıcaklık istiyor hem de çok fazla çekme yapıyor ve bozuluyor maalesef.
Aynen öyle. Desteklediği filamentlerde zaten T P U var, A B S var, karbon fiber var, P L A var.
Ama genelde P L A'yı tercih edebilirsiniz.
İyi yönlerinden de birkaç tane bahsetmek istiyorum ben. Büyük basabilmesi çok büyük bir artı, zaten yazıcının olayı o. Baskı kalitesi büyük olmasına rağmen çok iyi. Büyük makinelerde genelde en çok çıkan sorun baskı kalitesinin düşmesi. Çünkü makine büyüdüğünde vibrasyon artıyor, vibrasyon arttığında baskının kalitesi düşüyor. O yüzden küçük yazıcılar her zaman daha kaliteli basıyor. Ama bunda hiçbir öyle bir sorunla karşılaşmadık. Vidaları gerçekten düzgün sıktığınızda hiçbir titreme yapmıyor ve Ender üç ile aynı kalitede baskı alabiliyorsunuz kesinlikle. Fiyat olarak çok iyi. Fiyat performans ürünü diyebilirim bunun için de. Ondan çok memnunum. Onun dışında dediğim gibi küçük şeyler basacaksanız birazcık fazla ve gereksiz bir yazıcı. Ama büyük şeyler basmak istiyorsanız, life size ürünler, modeller yapmak istiyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğimiz güzel bir yazıcı.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Ee, yazıcının orijinalinde, e, yay geliyor. Bunları daha stabil hale getirip şöyle iki üç santimlik somun ya da rondele ile yayı çıkarıp tablayı daha stabil hale getirebilirsiniz. Solda veya sağda kaçıklık varsa, e, milim ayarlı böyle rondeleler koyup tablayı tek tipte tutup yaylarla tekrar oynamanıza gerek kalmadan.
O da mantıklı bir şey. Sebebi de şu, çünkü üzerine bir baskı oluyor onun. Baskı bittikten sonra siz onu çekiştiriyorsunuz. Çekiştirince o yayın ayarı bozuluyor ve yeniden kalibrasyon falan yapılıyor.
Aynen.
Ama böyle bir şey yaptığınızda zaten kendi otomatik ayar yaptığı için sizin için sorun olmayacak. E, yay neden sorun oluyor? Bazen fazla çektiğimizde yay fazla yamulmuş oluyor. Fazla yamulduğu için de o belirteç ayarı yapamıyor veya fazla uçuk bir kaçıklık oluyor. Onun için e, bu tarz bir çözüm bulmanız da iyi olabilir diyebiliriz.
Benim ekleyeceklerim bu kadar.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.